Yanacak, yandı değil mi?
Yandın elin değil mi? Yandı.
Bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
<laughs> Üfle üfle.
Üfle. <laughs> Üfle.
Bir de eline bakıyor.
Üfle.
Tiku.
Üfle annem, hadi üfle. Bak. Aferin oğlum. Üfle.
<laughs>
Yandı.
<laughs>
Yok, yandı. Demin de yandı. Gene su koydu ama.
Üfle hadi bir daha üfle. Çok sevdim bu üflemeyi. <laughs>
İyi ki doğdun güzelim.
Onu söyleme diyor bak.
Söyleme diyor bak.
Onu söyleme diyor bak.
Tamam.
Onu söyleme diyor. Kriterleri var.
Baba. Ne?
Ye diyor. Aa.
Yemek mi istiyorsun?
Ne?
Yiyelim mi?
Ne?
Bu.
Ne? Ne?
Öp anneyi beni. Öp beni.
Ne?
Üfle.
<laughs> Üfle annem üfle. Hadi sönene kadar. Üfle.
Dumanı şey yaptı.
<laughs> Sıfatını çekiyorum. Çok tatlı ya. Annem. Şımarık oğlum benim. Üfle. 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 Üfle.